Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimizi Tarihçe Hayat'tan yapıyoruz. Afyon hapsinden sonra, yani bin dokuz yüz elliden sonra Hizmet-i Nuriye nasıl cereyan etti? Bediüzzaman Hazretleri Tarihçe Hayat'ta bunu şöyle izah ediyor. bin dokuz yüz elliden sonra Üstad Said Nursi Afyon hapishanesinden bin dokuz yüz kırk dokuzda bir Eylül sabahı tahliye edildi. İki komiser arasında faytonla daha önce hapisten tahliye edilen talebesi Zübeyir'in kiraladığı bir eve geldi. Yanında hizmetine bakan Ziya, Sungur gibi talebeleri de vardı. Üstadın Afyon hapsinden sonraki hayatında ve hizmeti nuriyesinde şu surette bir inkişaf görünür. Bu tarihe kadar Üstad evinde ge- geceleri hiç kimseyi bulundurmazdı. Akşamdan ta kuşluk vaktine kadar kapısı kilitli olarak kalırdı. Afyon hapsinden sonra ise sadık talebelerinden bazıları hususi hizmetinde kaldı. Üstadın odası daima ayrıydı. Ancak bir hizmet olduğu vakit yanına gelinebilirdi. Şimdi üstadımız malum Afyon hapsinden önce kalmış olduğu yerde, yani evinde hiçbir zaman yanına talebeleri almamıştı. Ancak kendisine hizmet eden abilerimiz gündüz vakti gelir, onun hizmetini yapar, giderdi. Ancak Afyon hapsinden sonra üstadımız kalmış olduğu eve talebeleri de aldı. Ee, onlar üstadla beraber kalmaya başladılar. Ee, dolayısıyla üstadımız Afyon hapsinden sonra farklı bir hizmet tarzına geçti. Onun için e, üstadımızın Afyon hapsinden sonraki, yani Demokrat Parti'nin de o zaman muhalefette olduğu dönemdi. Çünkü bin dokuz yüz kırk altı yılında seçimler yapılmıştı. Bu seçimlere muhalefet partisi olarak Demokrat Parti de katılmış. Ancak açık oy, gizli sayım seçim sistemine göre sandıklar değiştirilmiş. İşin içerisine hile girdiği için e, Cumhuriyet Halk Partisi yine iktidardaydı. Ancak Demokrat Parti büyük şehirlerde tamamen sandıklar değiştirilemediği için e, altmış üç milletvekili çıkarmıştı. Bu altmış milletvekilinin de yarısı daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurdurmuş olduğu Millet Partisi ile bölündü.
E, dolayısıyla bin dokuz yüz kırk altıdan sonra artık Türkiye demokratik bir yönetim tercihine mecburen girmiş durumdaydı. Çünkü NATO'ya girmek durumundaydık. Ee, Rusya Boğazlar'da hak iddia ediyor. Kars ve Ardahan'ı istiyordu. Ayrıca ekonomik olarak da biz e, Batı'ya muhtaç duruma gelmiştik. Dolayısıyla onlar da Türkiye'nin demokrasiye geçmesi şartıyla ancak bu yardım yapacaklarını ve NATO'ya alacaklarını söylemişlerdi. Onun üzerine zamanın hükümeti e, muhalefet partilerinin kurulmasına izin verdi. Ve Demokrat Parti bin dokuz yüz kırk altı, bin dokuz yüz kırk beş yılında kuruldu. kırk altı yılında hemen baskın bir seçim yapıldı. Ve bununla beraber Cumhuriyet Halk Partisi yine iktidar olmaya devam etti. Ancak e, bir muhalefet havası, bir hürriyet havası oluştu. Bediüzzaman Hazretleri de bu dönemde işte Afyon hapishanesinde e, bir müddet bırakıldı. Ondan sonra beraat etti ve çıktı. İşte bin dokuz yüz ellide ise artık seçim sistemi tamamen e, Batı'nın da gözetimi altında e, gizli oy açık tasnif şeklinde dönüşünce e, Demokrat Parti bin dokuz yüz elli seçimlerinde e, on dört Mayıs'ta yapılan seçimde e, büyük bir çoğunlukla yüzde elli iki bir oy oranıyla iktidar oldu ve dört yüz elliden fazla milletvekili çıkarttı. Halk Partisi o zaman e, ancak altmış yetmiş milletvekili falan civarında çıkarabilmişti. Muhalefette kaldı. Dolayısıyla Türkiye'de büyük bir hürriyet havası meydana geldi. Ve Risale-i Nurlar da artık serbestçe okunmaya başladı. Bediüzzaman Hazretleri de bundan istifade ederek e, yeni bir hizmet tarzına kendisini e, adapte etti ve yeni hizmet tarzını başlatmaya başladı. Şimdi Afyon hapsinden sonra Üstad kendi tabirince bir nevi üçüncü Said olarak görünüyordu. Yani Üstadımızın birinci Said dönemi biliyorsunuz bin dokuz yüz yedide İstanbul'a gelmesinden sonra siyasi hayat içerisinde aktif rol almış olduğu bir dönemdir. Bu dönemde işte hürriyetçilerle beraber ikinci Meşrutiyet'in ilanında büyük rol oynuyor. Daha sonra ortaya çıkan kargaşada otuz bir Mart olayında yatıştırıcı bir rol oynuyor. Meşrutiyeti müdafaa ediyor. yedi sekiz tane gazetede yazı yazıyor ve e, çeşitli cemiyetlere üye oluyor. Dolayısıyla üstadımızın hayatı çok aktif ve siyasi hayat içerisinde memzuç bir şekilde devam ediyor. Hürriyeti, meşrutiyeti müdafaa ediyor ve hürriyeti anlatmak için doğuya gidiyor. Yine Sultan Reşat'la beraber e, Çeşitli yerlerde hürriyet konusunda mitingler veriyor ve Sultan Reşad'ın kendisine e, vermiş olduğu tahsisatla Doğu'da üniversite açma teşebbüsünde bulunuyor. Bunun gibi çeşitli şekillerde Birinci Dünya Savaşı'na katılıyor. Böylece üstadımız aktif bir şekilde hayatta. Bu Birinci Said dönemi. Bu dönem bin dokuz yüz yirmi iki yılına kadar devam ediyor. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Ankara'ya geliyor. Ankara'ya geldiği zaman tabii e, Kurtuluş Savaşı meselesinde de Üstad Hazretlerinin vermiş olduğu cihat fetvasıyla Anadolu, Anadolu'daki o Şeyhülislam'ın Bagi diye vermiş olduğu fetva geçersiz hale geliyor. Ve yetmiş tane müftü bir araya gelerek cihat fetvası yayınlıyor onun üzerine. Ondan sonra Kurtuluş Savaşı'na büyük bir destek oluşuyor. Ve birinci meclis, e, yani bin dokuz yüz yirmide e, Ankara'da açılan ama çoğunluğunun, yani milletvekilinin çoğunluğunun Meclis-i Mebusan'daki, Osmanlı Meclis-i Mebusan'ındaki milletvekillerinden oluştuğu ve Kurtuluş Savaşı'nı başlatan ve bunu zafere erdiren meclistir. E, bu mecliste e, bin dokuz yüz yirmi iki yılında Üstadımız müteaddit defa e, Ankara'ya davet ediliyor. Taltif edilmek isteniyor çünkü İstanbul'da İngilizlere karşı yeni Kuvayi Milliye'ye destek olması noktasında yapmış olduğu faaliyetler ve çalışmalar takdirle karşılanıyor. Dolayısıyla Büyük Millet Meclisi'ne temsil edilmesi konusunda kendisine ısrarlı baskı yapılıyor. Üstadımız da e, yirmi altı Ağustos'ta bin dokuz yüz yirmi ikide büyük zaferden sonra, o meclisin ortaya koymuş olduğu Kurtuluş Savaşı'nın zaferinden sonra Büyük Millet Meclisi'ne geliyor. Yani Kasım ayında geliyor üstadımız. Fakat mecliste e, milletvekillerinin ve havanın e, çok farklı olduğunu görüyor. Yani artık mesele sadece siyasi olmaktan çıkmış ve e, ideolojik bir hale gelmiş. İslamiyet'e karşı büyük bir cephe alır bir duruma gelmiş. Ve milletvekillerinin bir kısmı veya e, artık bizi din geri bıraktı. Bundan sonra modernleşmek lazım. Dinden uzaklaşmak lazım fikri yayılıyor. Ve dinsizlik fikirleri, materyalist fikirler ve e, yine tabiatçı düşünceler, fikirler yayılmaya çalışılıyor. E, bunun üzerine Bediüzzaman Hazretleri e, Ankara'da Tabiat Risalesi'nin ilk e, Arapça e, olarak Tabiat Risalesi'nin benzeri bir risale yazıyor. Bunu da neşrediyor ama tesiri olmuyor. Büyük Millet Meclisi'nde e, bir beyanname neşrediyor. Mustafa Kemal ile aralarında münakaşa geçiyor. Ve üstadımız bakıyor ki e, siyasetle onunla mücadele etmek mümkün değil. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahir zamanda geleceği dehşetli şahısın ortaya çıktığını görüyor. Bunun üzerine kendisi e, Bunlarla anlaşamayacağını anlayarak ve kendisine yapılan büyük teklifleri, yani doğudaki vaizlik meselesi, ondan sonra köşk, milletvekilliği maaşı ve e, büyük oranda kendisine verilecek olan bağış, bunların hepsini üstadımız reddediyor. Ondan sonra e, siyasetten tamamen çekiliyor. Çünkü artık siyasi bir şart da ortada yok. Bunun üzerine e, Van'a gitmeye karar veriyor. İşte ondan sonra üstadımız, üstadımız ikinci Said demiş olduğu siyasetten uzak bir e, iman hizmetini kendisinin verdiği, Risale-i Nur'un telif edildiği bir döneme geçmiş oluyor. O dönemde siyasetle meşgul olmuyor. Çünkü zaten siyasetle imkanı, meşgul olma imkanı da yok. Fakat üstadımız o günkü e, hükümetin icraatına karışmıyor. Fakat onlara asla destek olmuyor. Ve onların hiçbir zaman için e, kabul etmiyor. Ben diyor sizin rejiminizi benimsemiyorum, kabul etmiyorum ama e, ilmi olarak reddediyorum fakat size karışmıyorum diyor. Bu şekilde e, Üstad Hazretleri iman hizmetine kendisini veriyor. Ancak bin dokuz yüz elliden sonra artık hürriyet havası oluşunca birinci Said dönemindeki siyasi içtimai dersleri olan Hutbe-i Şamiye, Münazarat, Sünuhat ve Divan Harbi Örfi ve Emirdağ Lahikası'nda daha sonra yazacağı mektuplarla tekrar siyasi hayata yön vermeye ve ahrarları desteklemeye ne yapıyor? Devam ediyor. Ve bu hürriyet havası içerisinde de İslam hizmetleri inkişaf ediyor. Neden? E çünkü biliyorsunuz istibdat dönemlerin döneminde e, talebeler, memurlar, askerler, devlet memurları bunlar Risale-i Nur'ları okuyamıyorlar. E, büyük bir baskı altında kaldıkları için Risale-i Nur'u okuyanlar yakalanıyor, hapse atılıyor, idamla, ölümle tehdit ediliyor. Vatan hainliğiyle tehdit ediliyor. Fakat Afyon hapsinden sonra hem beraat alması, demokrasiye geçilmesi dolayısıyla bir hürriyet havası oluşuyor ve artık bundan sonra talebeler, üniversite talebeleri özellikle e, ve askerler ve memurlar Risale-i Nur'a sahip çıkmaya başlıyorlar, okumaya başlıyorlar. Üstadımız da hem e, siyasilere, demokratlara hem de diğer efendim bürokratlara, hatta Cumhurbaşkanına, Başbakan'a çeşitli mektuplar yazarak bu iman davasının önemini anlatıyor ve onlara yol gösteriyor. Dolayısıyla Üstadımız artık e, bu üçüncü Said döneminde hem e, imani meseleler üzerine üzerinde duruyor, hem de imana dayalı bir hürriyet ve e, siyasi hayatın modelini ortaya koyuyor ve onlara örnek oluyor. Onun için üçüncü Said dönemi birinci Said dönemi ile ikinci Said döneminin e, bir araya gelmesi, yani bütünleşmesidir. Dolayısıyla Üstadımız bundan sonra esas hizmeti hem e, siyasi sahada hem imani sahada hem hayatı içtimai noktasında hem cihat-ı manevi noktasında birleştirerek asıl Risale-i Nur meslek meşrebini oluşturuyor. Yani Üstadımızın Risale-i Nur meslek meşrebini oluşturmuş olduğu dönem işte bu üçüncü Said dönemidir.
Evet, Afyon hapsinden sonra Üstad kendisi tabirince bir nevi üçüncü Said olarak görünüyordu. Haşiye, Üstadımız burada bir haşiye ilave etmiş ve diyor ki, Aziz Sıddık kardeşlerim, iki üç defadır ehemmiyetli bir haleti ruhiye bana arız oluyor. Aynı otuz sene evvel İstanbul'da beni Yuşa Dağı'na çıkarıp İstanbul'un Darül Hikmet'in cazibedar hayatı içtimaisini bıraktırıp, hatta İstanbul'da bulunan Nur'un birinci şakirdi ve kahramanı olan merhum Abdurrahman'ı dahi zaruri hizmetimi görmek için yanıma almayı müsaade etmeyen ve yeni Said mahiyetini gösteren acip inkılabat ruhinin bir misli, yani o zamanki inkılabı ruhi gibi, yani ikinci Said döneminde efendim dönemine geçiş dönemini ifade eden o inkılabı ruhi gibi ona benzer. Şimdi mukaddematı bende başlamış. Demek ki üçüncü Said döneminin mukaddematı başlamış. Üçüncü bir Said ve bütün bütün tarihi dünya olarak zuhuruna bir işaret tahmin ediyorum. Yani üstadımız fiilen dünyayı terk ediyor ama e, Risale-i Nur'un meslek meşrebi olan hem imani meseleleri hem de siyasi ve içtimai meseleleri bir araya getirip Risale-i Nur'un meslek ve meşrebini oluşturduğu bir dönem başlamış oluyor. E, demek ki nurlar ve kahraman şakirtleri benim vazifemi yapacaklar. Yani ondan sonra üstadımız Risale-i Nur'un şahsı manevisini de oluşturmaya başlıyor. Onun için e, daha önce hiç yanına talebe almayan e, üstadımız kendi evine Afyon hapsinden sonra bakın yanına Zübeyir abi, Sungur abi, Bayram abi ve diğer abilerini yapıyor, alıyor ve onlarla beraber hem e, imani hizmeti hem siyasi içtimai hizmeti hem de e, hizmet prensiplerini oluşturarak bu hizmet prensipleri çerçevesinde Risale-i Nur'un şahs-ı manevisini ve meslek ve meşrebini oluşturuyor. Demek ki nurlar ve kahraman şakirtleri benim vazifemi yapacaklar. Daha bana hiç ihtiyaç kalmamış. Zaten Nur'un her bir cami cüzü, yani cami, Nur'un hem içtimai siyasi meselelere bakan, hem efendime söyleyeyim imani meselelere bakan, hem cihad-ı manevi, hem hizmet prensipleri noktasındaki bakan, bütün o, bütün yönleriyle olan cami cüzü ve sarsılmayan halis şakirtlerin her biri benden daha mükemmel ders verir diyor Said Nursi diye altına imzasını atmış. Evet, bu haşiyede üstadımız bunu ifade ediyor. Evet, çünkü Afyon hapsinden sonra üstad kendi tabirince bir nevi üçüncü Said olarak görünüyordu. Çünkü bundan sonra hizmeti Nuriye başka safhalar, safhalarda tezahür edecekti. Külli bir inkişaf olacaktı. Üstadın hizmetine koşan ve nur hizmeti için yanına gelenler bilhassa mektepli gençlerdendi. Ondan sonra artık mektepli gençler Risale-i Nur'a talebe olmaya başlıyorlar. Onun üzerine işte üstadımız ne yapıyor? Onların istifade etmesi için, üniversite talebelerinin, lise talebelerinin ve gençlerin istifade etmesi için artık Risale-i Nur'ların matbaalarda basılmasına ve Latin harfleriyle basılmasına izin veriyor.
Rahmet-i ilahiye Afyon hapis musibetini çok cihetlerle rahmete çevirmişti. Bir vecih rahmet şu idi. Mahkeme günlerinde muhtelif vilayet ve kazalardan gelen nur talebeleri birbiriyle tanışarak hem Üstad hem Risale-i Nur hem hizmet-i Nuri hususunda malumat sahibi oluyorlar ve uhrevi ve imani olan ve rıza-i ilahi uğrundaki nurdan kopup gelen samimi bir uhuvvet ile bir kuvve-i manevi elde ederlerdi. Çünkü artık e, Afyon hapsi mesela Demokrat Parti hem iktidarda değil ama muhalefette. Dolayısıyla Türkiye'de bir hürriyet havası var. E, bin dokuz yüz elliden sonra ise tamamen hürriyete geçilmiş. E, şair İslami ihya edilmeye başlanmış. Din ve vicdan hürriyetinin gereği olarak ezan asrına çevrilmiş. Din eğitimi başlamış. Bunun üzerine artık Risale-i Nur'a baskılar da azalmış. Bundan dolayı e, üstadın talebeleri mahkemelerde gelip üstadın etrafında e, halka oluyorlar ve mahkemeleri dinliyorlar ve işte bir araya gelip birbirleriyle tanışıp nur hizmetini nasıl inkişaf ettirdiklerini konuşuyorlar. Mahkeme günleri üstad ve talebelerinin kahramanlar kafilesi olarak saf halinde mahkemeye gelişleri, müminlerin kalplerinde Allah için sonsuz bir muhabbet ve yakınlığa vesile oluyordu. Bu mahkemeler iman ve İslam davasına hizmet için medar-ı teşvik hükmüne geçiyordu. Din düşmanlarının rağmını olarak bu musibet, yani Afyon hapsi, Risale-i Nur hizmeti imaniyesini deruhte edecek ve onunla gayeyi hayat edecek, yani hayatının gayesi iman hizmeti olacak olan fedakarları, kahramanları netice verdi. Yeni ve münevver nur talebeleri meydana çıktılar. Malum üstadımız daha öncesinde talebelerine mektup yazarak benim e, Risale-i Nur davama ve Risale-i Nur'a sahip çıkın diye onları varis olarak ne yapıyor? E, nitelendiriyor. İşte benim varislerim falan falan falandır diyerekten onları ne yapıyor? Risale-i Nur'a sahip çıkmalarını söylüyor. Ama e, Risale-i Nur'a hmm, üniversite talebeleri ve gençler sahip çıkıyor. Hatta mesela Ziya Arun gibi ondan sonra e, abilerimiz e, Risale-i Nur'ları matbaalardan basmaya başlıyorlar. Mesela Gençlik Rehberini matbaada basıyorlar. Bunun üzerine biliyorsunuz Gençlik Rehberi Mahkemesi için Üstadımız İstanbul'a davet ediliyor. İstanbul'a gelince etrafını hep gençler ve üniversite talebeleri çevriliyor. Bunun üzerine Üstadımız diyor ki benim hakiki talebelerim, hakiki varislerim diyor. Risale-i Nur'a sahip çıkan e, üniversite talebeleridir buyuruyor. Neden? Çünkü Üstadımızın maddi bir e, varlığı yok.
E, dolayısıyla üstadımızın asıl varlığı nedir? İman hizmeti, bu iman hizmetinin e, temelini atan, bu iman hizmetini ortaya çıkartan ve Kur'an-ı Kerim'in tefsirini Risale-i Nurlar. Risale-i Nurlara kim sahip çıkarsa, iman davasına kim sahip çıkarsa e, üstadın varisi odur. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyurmuş ki alimler peygamberlerin varisidir. Onun için Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mal mirası yoktur. Onun davası İslam davasıdır, ilimdir. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam alimler peygamberlerin varisi buyurmuş diyerek e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan geriye kalan malı, mesela Fedek arazisini falan tamamen hmm, hazineye devrediyor. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ehli beytine de maaş bağlıyor. Hazineden maaş bağlıyor. Dolayısıyla aynı şekilde Üstad Hazretlerinin de mal varlığı yok ama Risale-i Nurlar var. Dolayısıyla Risale-i Nurlara kim sahip çıkarsa, davaya kim sahip çıkarsa Üstadın varisleri odur. Ve Üstadımız bu hadis-i şerifin gereği olarak da benim hakiki varislerim Risale-i sahip çıkanlardır buyuruyor. Evet, bu mahkemeler iman ve İslam davasına hizmet için medar-ı teşvik hükmüne geçiyordu. Din düşmanlarının ramını olarak bu musibet Risale-i Nur hizmeti imaniyesini deruhte edecek ve onunla gaye hayat edecek fedakarları, kahramanları netice verdi. Yeni ve münevver nur talebeleri meydana çıktılar. Hapisten tahliyeden sonra üstadın evinin kapısı önünde bir iki polis daima nöbet bekler ve yanına kimseyi sokmazlardı. Zaten hapis müddetince halka dehşet verecek şekilde yalan yanlış propagandalarla Bediüzzaman'ın imha edileceği gibi haberler etrafa yayın, yaydırılmıştı. Üstad Afyon'da iki ay kadar ikametten sonra Emirdağ'ına geldi. Emirdağ'ında birçok Risale-i Nur talebeleri vardı. Oradaki hizmeti Nuriye'yi bu talebeler ifa ettiler.